Yosun. <clears throat> Gelebilir miyim?
Ben şu an çok müsait bir zamanda değilim onun için. Ne yapıyorsun ya? Yapma. Ne yapıyorsun?
Ya içimden geldi, ben sandım ki
Ne sandın? Ne sandın? Bir iki sohbet ettik, ortak bir iki cümlemiz var diye ne sandın? Of. Tamam sen çok yanlış anlamışsın durumu.
Ben aşık oldum sana. Ama öyle bir beklentim falan yok yani, yanlış anlama.
Ne beklentisi? Neden bahsediyorsun? Anlamıyorum gerçekten. Ne sen... <laughs> Ya sen benden ne bekleyebilirsin ki? Gider misin buradan? Lütfen git. Lütfen. Bir daha da öyle arayıp sormadan gelme. Gider misin? Git. Lütfen git.